Ben tutuyorum.
Oy!
Aldın abi.
Aldım.
Oy!
Hadi Hamit abi. Hamit abi hadi.
Açtın. Vur vur. Vur Arda.
İşte bu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ekiple dev bir maçtayız. Tolga, ben, Hamit ve Arda'ya karşı intikam maçındayız. Hatta bu maçta kaybeden yüz iki Ronaldinho siliyor hocam. Ya dile kolay. Hamit'te de bir tane yüz iki Ronaldinho var. Bende de bir tane yüz iki Ronaldinho var. Tolga benim için savaşacak, Arda Hamit için. Tolga hazır mısın?
Hazırım abi.
Ben kaldırmaya hazırım.
Biraz canımızı yaktılar, boş konuştular. Farkındayız. Bedel ödetmemiz lazım.
Bedelini hepsini ödeteceğim.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Peki Hami, Hamit'cim.
<laughs> Merhaba abi öncelikle.
Benim merhaba, Ronaldinho silme maçı Ronaldinho'mu almamış benim. <laughs> Haberin olsun.
Var la var.
Oo ben oynamam.
Valla benimkini de almamış abi.
Ben oynamam.
Tamam. Ronaldinho ruhumuzda hocam. Yapacak bir şey yok. Arda, Hamit abin
Kör abi.
Efendim.
için neler yaparsın?
Hemen veririm.
Ham, Ham,
Aa, almış lan.
Aldı diyorum ya, kör müsün?
Evet.
Hamit abi.
Oha.
Yenilmemize tahammül yok.
Kardeşim bak maaşını verdim. Bugün parçalıyorsun yani.
He. He.
Covid'in listeye koydun mu abi?
Abi ama rakipte almamış herhalde Ronaldinho.
Oo, o zaman üç tane silecek. Ben bilmem onu.
Oo be ya, o ağlama ya.
O Arda sen de siliyormuşsun lan öyle diyor Remzi abi.
O.
Tolga bir şey sorabilir miyim?
Söyle abi.
Niye Kanal S var sende?
Kanalize mi olacak?
Var o, o nereden geldi?
Ya Hamit abi şu transferi ver ya.
<laughs>
Obez bu.
Neyse parka giderken kullanırız abi. Çok iyi gol sevinci olur.
E, aynen aynen.
Peki. Hocam dört bir dört bir ile oynuyorlardı. Biz de dört bir iki üç ile oynuyoruz. Bakalım Odegaard'ler var, De Bruyne'ler var, Mbappe. Güzel güzel.
Gay değil abi, evlendi o adam.
Evlendi mi?
O trans kadın mı?
Abi abi çocukları var.
Ye- nasıl?
Oğlum adam çocuk yapmış.
Ne zaman evlendi, çocuk yaptı?
Medyaya gelemedi abi. Hızlı da abimiz hemen yapmış.
Peki hayırlı uğurlu olsun.
Geçen gün
Oğlum, oğlum.
Lacazette'den mi?
sıra Arda'da abi.
Lacazette'den mi?
Bu.
Arda oğlum
Bekle.
Beyler her şey Ronaldinho için.
Arda.
Hadi beyler.
Dur lan. Tamam.
Arda ben geri çektim. Bunlar dikecek herhalde. Dikmediler.
Ha, tamam Remzi abi kabalı atıyor, tamam ver.
Verdi yukarı.
Aldın. Açtın.
Aldım.
Tamam güzel güzel.
Helal Hamit abim.
Oğlum çok geç attı.
Attım uzunu.
Abi uzun
Oyna.
Bir
nasıl karşılayayım ben buradan?
Al abi yavaşça.
Tamam sakince oynadım.
Aldın abi. Helal.
Tamam bir şey yok, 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 bir şey yok.
Kestim yolunu. Geç içeri, geç içeri.
Aman aman.
Tamam sakiniz.
Yukarıdayım.
Hadi. Helal.
Tamam çok güzel.
Çok iyisin.
Ah be.
İndirdin abi.
Ah be. Ta
Arda at forveti.
Çok iyisin.
tamam bir şey yok, bir şey yok.
Kaçır Rummenigge, Rummenigge.
Kaçtın oğlum en aşağı.
Geç geç geç.
Tamam ben de o.
Tamam ben yukarı tuttum. Ben de.
Rume.
Çok güzelsin.
Biraz erken açtın lan sanki.
Olsun abi. Olsun abim olsun.
Çok güzel.
Güzel, aferin, bravo.
Ah
Ulan
Tamam aldı, çok iyisin.
be.
Mbappe.
Olsun.
Yukarıdayım. Sen de.
Rume'yi oynasaydın ya.
Helal.
Oğlum zaten yetişemezdik ki
Uy kaptırma.
Şu sende kardeşim.
orada. Eyvah. Arda sen geride kal.
Ben tutuyorum.
Aldın abi.
Oy.
Aldım.
Oy.
Ay.
Ah.
Oy iyiydi iyiydi iyiydi.
Aferin Schmeichel.
Abi o nasıl vurdu oradan ya? Oğlum.
Ee, çok kötü bir açıdan vermiş şuraya.
Hmm, çok kötü bir açıdan.
Tamam güzel.
Ay nasıl alamadım onu?
İyi çıktı.
Aa nasıl lan?
Tamam ben alırım.
Tamam.
Ben arkadayım.
Zaten o taca çıkıyorsun.
Tolga.
<laughs>
Tolga.
Tolga öyle.
Tolga kardeşim oynamayı bilmiyorsan top sürmeyi de öğretebiliriz ha.
Elim, elim bir tık sola kaydı. Ya ver şu topu, aldın abi. Heh.
Arda bu ne?
Pas atmayı bilmiyorsa aldın abi. Lan helalsin. Çok iyiydi abi.
Ah be, içinden geçseydi.
İyiydi iyiydi. İçinden biz geçeceğiz maç.
Oha abi.
Abi.
Aga be, Rossi oldum bir anda.
Abi.
Şöyle
Tamam biz de.
Onu, onu nereden gördüm?
ah be. <laughs> O en aşağıdaki güzel kaçıyordu.
<laughs> Aldım.
Aha.
Al.
Verdim.
İstediğim pas olmadı.
Ay yanımda.
Aşağı kaçırdım bak. Aşağıdayım.
Tamam ben basıyorum, sen içeride kal.
Aç ortayı kim aç? Ah be.
Abi bu Messi ben bir daha dudak uçlatını adam var.
İyisin.
Aldım.
Aha.
Aa aldım da hoca.
Oha bak. Sen
Bir şey yok, bir şey yok. Aldım.
Lan!
ne?
Hadi Hamit abi. Hamit abi hadi.
Yat aşağı, yat yat yat.
Oy.
Abi. O nasıl?
Abinin.
O nasıl?
Oy.
Remzi abi.
Ya oynuyor muyuz Arda, biz neyiz ya?
Efendim?
Ya ne badim ya.
Oğlum çok güzel kaldırdı Rummenigge lan.
Dimdik dimdik. <chuckles>
Dimdik. Tık. Ya bu geçmez abi, yer miyiz biz bunları?
Evet, tamam abi. Öyle mi olmuş?
Bir sen mi zekisin Tolga?
Hı.
Hı hı.
Bak ya bunlar gene de
Hadi.
<laughs>
Bir şey bir şey bu ne oğlum, bir şey yapamaz tamam.
aldın abi sen de.
Yar yar yar. Alırız.
Bastım.
Tamam.
Ay.
O baskıda.
Tolga'nın el ayağı giriyor bir yerde.
<laughs> El ayağı titriyor.
<chuckles>
Ver abi.
Al.
Ben bunları titreteceğim şimdi.
Hı.
Bir şey gördüm.
Aynen kardeşim, sen bir daha görme.
Al.
Hadi.
Ah be.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Güzel güzel.
Hamit abi yolla ileri full.
Rume'yi fırlattım.
Sen de abi.
Tamam indirdim indirdim onu.
Aldın.
Rume arayı. Tamam beki at, çok güzelsin. Ama Arda kimse kalmadı lan.
O yolla.
Aldım.
Oradan çıksan zaten.
Tamam güzel.
Verdim.
Ay. Arda
Çok iyi.
Ah veremedim.
kaç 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 kaç.
Figo Figo Figo.
Aldım. Al.
Attım oğlum.
Geç yere.
Geç vur at at. Vur Rume.
Hayır.
Of.
Ay.
Oy.
Tamam bir şey yok.
Aferin oğlum Arda, çok iyisin oğlum.
Güzeliz güzel.
Abi neyiz biz ya?
Bizdeyiz.
Remzi abi.
Çok iyisin, çok iyi.
Al.
Ha, aa, ben içerideyim.
Arda sen git. Lan sen git lan. Tamam ben gittim.
Abi ben
Bu ne yaptı lan?
Al. Pas attım. Orta açsın diye.
On, o, çok, sen çok <laughs> değişik bir pas var.
bitti.
Oğlum ben var ya öyle harika şeyler yapıyorum da olmuyor. <laughs>
<chuckles>
Ya abi
Helalsin.
Abi.
Aldım.
Odegaard tır gibi amına.
Odegaard gay ya o yüzden.
Ah be.
Aa.
Attım, kanada attım. De Bruyne gideceğim.
Çok iyisin.
Sakin ol, sakin.
Dur abi.
Bir şey gördüm.
Bu eşeklik yapacak.
Attım, çok iyi. Arda içeri.
Aç.
Odegaard vur lan.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey yok.
Hadi. Tamam.
Bir şey yok.
Bravo Arda, tamam güzel.
Denedim denedim.
Abi orada son anda Arnavut'u çektim. Yoksa yemiştik vallahi.
Ulan eşek Arnold şey
<laughs>
Baksana.
Arnold diyorum Odegaard.
Hadi arkadaşlar.
Çok iyiyiz oğlum, hadi aferin.
Remzi abi Ronaldinho'nun elveda.
Dur oğlum dur, erken konuşma şimdi, nazar değer.
Evleda mı? Evleda hangisi?
Ee, elveda elveda canım.
<laughs> Çok
Odegaard evleniyor
Aldım.
güzel.
mu?
Al.
Maldini çekiyorum.
Oh my god.
Sen de
Tamam şimdi şimdi bastım.
Aferin.
Mükemmel ya.
Çok iyisin, çok iyisin.
Arda eyvah.
şurayı aldım.
Tamam.
Sen de.
Abi.
Lan ona değmese var ya.
Abi. Offside abi hadi.
<laughs> Bravo abi bravo, çok iyisin.
La çok güzel attım ya. Orada Maldini'yi oynadım ben de.
Hamit abi oynuyoruz ha.
Oğlum.
Oyun da bizden yana
Abi bizi
Bak beleşten bir gol attılar gene.
ha.
Aha, ya of Remzi abi ağlayacaksan oynamayalım.
Beleş mi?
aldın abi. Lan alsaydım onu.
Şimdi hocam birkaç değişiklik yapmam gerekiyor.
Aynen kardeşim aldın aldın.
Bir saniye. altı yüz doksan iki, dört yüz dört, altı yüz kırk sekiz, dört yüz on beş.
Tolga'ya çekmişim.
Oğlum ben o kadar çok iyi oynayayım. Nasıl bu kadar?
<laughs> Tolga bir şey sorabilir miyim?
Ne? Ha.
İyi oynadığınız sanma durumu olabilir mi? Bak var demiyorum.
Kardeşim sen şu oyuncuları değiştir, halledeceğiz.
Arda ben de birkaç kişi değiştirdim.
Bek.
Ronaldo babamızı aldım.
Abi, biz, abi bizde Luke Shaw varmış.
Hallet abi sen, sen hallet.
Baştan alsaydım var ya ortalarla.
A aldım işte. Na, onunla ne alakası
Arda or
Luke Shaw'da, Luke Shaw'da ortam var ama.
var konunun?
Maldini'de var mı?
Ronaldo ile gol atmazsak bizim ayıbımız ha.
Yani yani Ronaldo ile gol atıp suyu çekecek.
Bu burada oynamaz.
Remzi abi sarı tuş.
Bekle kardeşim, işimiz gücümüz var.
Abi Canales var sol ayak yerin orta.
<laughs>
Aynen kral. Bu ne?
Al bakalım. Oğlum çok güzel pas. İn inerse savaş çıkar.
Ya tamam.
Düşünürken bana da söylesene, ben de ona göre ayarlayacağım.
Oğlum sana söylesem onlar da duyar am. <laughs>
<laughs> Max, Max Tolga.
Ya biraz sen de I Q'yu çalıştır, inisiyatif kullan. Al, al.
Oo harbiden.
Arda.
Abi söylersem onlar alırdı.
Aç ortayı.
Aç abi.
<laughs> Aldı.
Oğlum.
Ronaldo ah be. Abi oynuyoruz da işte.
Abi.
Abi bizim sağ açık kim?
He?
Aferin indirdim. Bir
Sağ
Ronaldinho.
dakika. Bek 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 bek.
Hop.
O kendini
Dur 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 dur.
Ne yapıyor?
kurtaracak. Ben hallettim onu.
Geç.
Kral erken hallet.
<laughs> Al kardeşim.
Al.
Çekiyorum ben.
Aman.
Aldın oğlum. Tamam hata yapma.
Dön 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 al.
Aynen kanka döndüm.
Bir daha.
Aldın.
Tamam.
Hop.
Beki attım.
Kaç.
Sen de o.
Çok güzel. Arda vur vur.
Oy.
Ah be.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ulan nereye gitti bu top?
Hop. Hadi abi.
Hop.
Ara.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Oy.
Çok iyi be. Güzel aferin lan Arda. Oğlum Barcelona gibiyiz lan.
Abi tik
Sen de direkt Tolga bu.
tiki takalara beyniniz yetmedi değil mi?
<laughs>
Aynen kanka. Al abi. Geçir.
Arda geliyorlar lan, sus oğlum sus, nazar
Geldik.
Ortadayım ben, ortadayım ben.
değecek.
Al.
Al tiki takaya beyni yuttun eşek.
Ay gördün mü lan
Ya oğlum sen sus sus.
Yavrum, yavrum, yavrum.
I Q'yu? Gördün mü I Q'yu?
Skora bak,
Götür ayağımı.
Ha,
Ya, temiz alan.
skora bak, skora bak, skora bak, skora
ha, akıllı olacaksın, akıllı.
Hamit temiz alan ayağımı.
bak.
Oğlum şş, Arda bir kere geldiler oğlum, sakin.
Aa. <laughs>
Bak bu bu şimdi Tolga seviniyor,
Aynen.
Ya geç geliyor olmamız bizim için başarıdır Hamit.
maç sonu alınacak.
Geç mi geliyoruz?
<laughs>
<laughs>
Desene.
Tolga'nın megabaytı mı düşmüş abi?
elli sekiz dakikada geldik,
Oğlum
Abi,
haberiniz olsun.
niye
abi.
Patladılar tamam.
tutamıyor lan?
Arda'nın el ayağı titredi tamam hadi.
Al al. Bunlar buraya bilmez.
Bu maçı salmayacağız oğlum size, bekle.
Şuraya. Oyna.
Ah be.
Ver abi sen.
Çok erken vurman lazımdı abi. Neyse sen abi.
Orada direkt aldık işte.
Hamit abi.
Attım. Sakin ol.
Bende. Yat aşağı.
Bir şey yok, bilmez o.
Yapma be.
Hocam faul. Hocam faul.
Attım. Arda.
Abi.
Sakin.
Abi yolla.
Vur. Vur.
Vur.
Bir
O değil.
Ulan.
şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ha tamam. Öyle koyarlar omza elin ayağın.
Abi orada vursaydım var ya daha iyiydi.
Hadi bakalım.
Tık.
İndirdim abi. Of.
Eyvah. Aldın Arda.
Me
Attı abi.
Aferin oğlum.
Helalsin abi.
Aa.
Arda oyuncu mal oldu lan.
Aldın. Yukarı. Ah be.
Lan oğlum niye çok yavaş vurdun?
Lan.
Hadi.
Ne oldu? Vur vur vur.
Helal abi.
Tamam tamam, o patladı, patladı.
İndirdim abi.
Al.
Aldın Arda. Tamam sakin ol.
Ah be, Bellingham eşekmişsin ha.
Sakin ol.
Abi orada Haaland çok yavaş verdi ya.
İndir.
Attın.
Hmm. Bir
At.
Aldım.
şey yok, çok güzelsin.
Lan Mbappe.
Lan dön. Abi dur, offside'dı bu. Aldın abi lan.
Mükemmel pas geç be.
Tamam, oyna sakince.
Ah be.
Tamam vurdum.
Olsun olsun olsun.
Güzel.
İndir
Arda
Abi sen de o.
abi.
indirdim. Ya bu
Sen de.
Abi oraya indirme.
Helal.
salak Mbappe ya. Onu geçirme Arda.
Pas.
Oynamayı bilmiyor zaten.
Ah be.
Oynamayı bilmiyor.
Hop.
Aferin lan pazara attın onu.
Pas ver.
Aynen kanka kalsın. Allah.
Ee, aynen kanka.
Ah.
Arda bomboş kaldı lan.
<laughs>
Yukarı.
Ben bastım. Tam bu orta açmayı da bilmiyor.
Aldın abi.
Allah.
Hop.
Çok iyi ortaydı.
Baba ne yapıyorsun lan sen?
Hamit abi ne yapıyorsun?
Sen de. Oy! Oradaki fake çok güzeldi.
Hamit abi bak, Hamit abi bak çok şeye yapıyoruz.
Aa,
Gel Tolga gel.
Biraz şey ol.
Tamam oğlum sakin oynamamız lazım.
Stoperi geri çekiyorum abi, bana verdi.
Ronaldo.
Ronaldo.
Attım topuyla. Arda aşağı. Arda gözünü sevdiğim aşağıyı niye görmedim be?
Aldım abi.
Tamam sen de.
Lan Haaland versene kanka. Tamperli kan al.
Tamam sen de sakin ol.
Dur. Döndüm verdim. Tam çok iyi çıktık orada.
Çek, geri
Abi sakin.
Yukarıda boş.
çekmemiz lazım.
İleride boş.
Gördüm.
Çek abi geri. Basma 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 çek geri.
Çektim abi. Hadi.
Ay ah be.
İyiydi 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 iyiydi.
Bravo be.
Tamam tamam, Max uzaklaştırırlar, başka bir şey yapamaz
Gene öbür.
<laughs> Aynen aynen.
onlar.
Aha. Ya
Çok güzel.
Tamam.
nasıl alamıyorum? At Arda.
Bizde kalır o. Tamam.
Hamit abi.
Hadi lan bir hata gelir.
Ah be.
Lan yeter ananı.
Bu ne yapıyor?
Ay.
Yok yok yok, bir şey yok.
Arda geç geç geç.
Aç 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 Ronaldo.
Açtım. Vur vur. Gol. Bir şey olmaz. Ne oldu?
Ah be.
Lan Tolga konuş lan.
Oh,
Susma lan.
Konuş.
Gavi.
Konuş oğlum konuş.
Ana şarjım bitiyordur yüzde on.
Gavi.
<laughs>
Aa, yeni mahalle abi.
Bahane değil lan, ekrana geldi dur.
<laughs>
Golü izleyin siz, beni izlemeyin kardeşim.
Öyle.
Baba Bellingham da hikayeymiş bu arada.
Bunu oynatmıyorum.
Kimin oyuncusu? Kimin oyuncusu?
Tolga.
Abi o şey, şeyi koysana, Griezmann'ı falan.
Kimin oyuncusu olacak oğlum? Botun oyuncusu.
Aldım, Maradona'yı aldım. Bellingham bir yirmi dakika oynattım.
Abisi. <laughs> Abisi oyuncuları.
Hadi bakalım.
Abi biz oyuncuları sonra gol atacak Tolga.
<laughs>
<laughs>
Haydi bakayım.
Aa, Gavi, Gavi.
Çektim oğlum ben. Tamam.
Aynen, aynen.
Tamam sen de.
Hata gelir mi?
Arda çek çek çek.
Abi çek aman abi Allah çektirmesin.
Tam.
Vur. İşte bu.
Vur Arda.
Aa! Lan gol lan. Lan.
Helal lan Arda. Tamam sakin ol.
Victor
Oyna aşağı,
Sakin olun.
Nelson.
sakinle aşağı.
Victor Nelson.
Aa, nasıl nasıl çıktı o?
Arda kaç kaç kaç.
Ya.
Arda pas. Oğlum en üstte kim var la?
Yukarı tut abi sen.
Abi Mbappe var ya.
Tamam Arda sakin ol oğlum bak.
Ulan
Arda pat.
Victor
be.
O
Nelson.
Ulan ne pozisyondu be.
Victor Nelson.
İndir abi. Aşağı indirseydin be.
At kanada.
Neyse zevk.
Kaç oğlum.
Yola.
Bu ne yapıyor lan?
Aferin oğlum. Hadi lan biraz daha koş lan.
Tuttum abi.
Tamam sakin ol.
Dur dur oğlum Allah aşırım Allah aşırım.
Al.
Arda almamız lazım.
Al. Oyna aşağı.
Ah be Rodri.
Koş koş koş.
Koş.
O sende abi helal.
Tamam dik oğlum.
Hı.
Bam.
Tamam.
Sen de abi.
Aldık.
Oğlum.
Verdim.
Tekrar oyna.
Aldım.
Haaland. Abi Haaland.
Lan Haaland çok antal kalıyor lan.
Çok iyi.
Pas
Abi
Zaniolo hadi oğlum be.
noktasında.
Zaniolo patlatma bizi.
Al.
Arda.
Aman Arda vur.
Lan Haaland.
Vur vur vur.
Abi Haaland.
Lan oğlum bunlar aldığını vuruyor sadece ya.
<laughs> Abi yolla.
Abi, bak kaç diye vuruyorsun.
Kaç oğlum?
Abi uzun atma oradan.
on.
Aldıklarını vurdular sadece lan, gördün mü? Allah, bin iki yüz seksen sekiz oynamışım lan.
Oy oy. Tolga Remzi abisinin Ronaldo'sunu sildirmeye gayret etti.
Ne gayret senin de abi.
Tolga eline sağlık. Yo biz güzel oynadık. Güzel oynadık da aldığınızı vurdunuz ahlaksızca.
Oğlum.
Hamit abi bin üç yüz on beş oynamış ama.
Elinize sağlık beyler. Aferin lan Arda.
Eyvallah Tolga. <laughs>
Rica ederim Messi'cim.
<laughs> Eyvallah Arda.
Teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim. Senin Messi'yi sildirdik diye bir operasyon gerçekleştirmiş olabilirsin. Teşekkür ederim. <laughs> O
<laughs>
O zaman intikam zamanı.
Haaland'ın pozisyonu nasıl girmedi o?
Abi o ben orada
Abi.
Vallahi abi kırılma anı oraydı.
tuttum. Orada var ya,
Vallahi billahi ya.
Arda mükemmel çıkardın lan orada.
orada var ya mükemmel çıkardım.
Helal lan sana.
Orada bir şey çıkarmadın ki. Kaleciye çarptı, şöyle çarptı.
Hayır abi çizgide durdu.
Çizgide yanlışlıkla çıkardı sanırım.
Ya uzaklaştıra bastın sen.
Çizgide durdu.
Bu çizgiye varıp öz olarak çıkarmadın ki onu.
<laughs>
Sen sadece
<laughs>
Olsun abi her de
uzaklaştır tuşuna bastın.
Bir daha abi Arda'nın orada olmadığını düşün.
He.
Aa, o zaman gol de onunla alakası yok.
E kalede kaleci olmasa bizim on yedi golümüz vardı. O nasıl bir mantık abi?
<laughs>
Orada <laughs> olay o zaten, orada olması lazım. Ronaldinho'muz gitti. Saygılar sevgiler. Elinize sağlık.
Video çok izlenecek abi.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi. <laughs> Bitti. Ben de size sakin abone olmayı bildiğin aşağıda kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.